Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün teknede yaşam bölümlerimize devam ediyoruz. Dehşet soğuk bir sabahla uyandık. Şimdi master kabinde iyi kötü ısıyı kontrol ettim ama diğer taraf en az iki derece. Şimdi ne yapacağım? Çay suyunu koymak için gitmeden önce buradan kumandayla diğer taraftan Webasto'yu açacağım. Evet. on dakika içerisinde diğer taraf en azından normal yaşanacak kıvama gelir. Yani ben öteki tarafın iki derece olduğunu inanıyorum. Neyse, mühim olan kuyruğu titretmeden çay suyunu koyup kahvaltı yapıp güne başlamak. Bugün Anatolia'da çekime gideceğiz. Erdinç Kaptan gelecek, beni alacak. Bakalım, güzel bir gün geçeceğine inanıyorum. Neyse, şimdi içerisi ısınsın. Gideyim bir çay suyu koyayım, bir kahvaltı hazırlayayım. Güzel bir kahvaltı yapayım. Güne güzel bir şekilde başlayayım. Evet. Güzel bir güne merhaba diyoruz. Aşağı yukarı bir on beş yirmi dakika çalıştı Webasto. En azından yaşanabilir hale gelmiş. Şimdi hemen bir acil çay suyu koyma modu. Yani Mart ayına girdik. Şu ana kadar kar yağmadı. Hani kar yağsa da bir kurtulsak, rahatlasak yani. Felaket bir soğuk var. Hmm, simitlerimiz var burada. Bunları ısıtırız. Ekmekler var. Hmm, ev yapımı ayva reçeli.
Ben şöyle. Neyse bunları bunun içine koyarım. Çay olduktan sonra şunları da yapmayı planlıyorum. Bunlar için ne yapacaktım? Ben şey yapacaktım. Kötü bir cezve, yani kötü derken hani yumurtaları yaptığım şeyde kahve yapılan, yani o kahve yapılan cezveyi ayırmak istiyorum. Yani zararlı olur mu olmaz mı aynı cezvede bilmiyorum ama yani şu an için herhalde tek şu an için yapabil öyle yapacağım. Eğer bilen varsa yazabilir. Yani şu an bunu da yapmak zorundayım ama hani kahve yapılan cezvede yumurta böyle yapıldığı zaman herhangi bir zararı var mı? Benim bilgim yok işin gerçeği. Onun için sizden destek istiyorum. Ee, G P S açayım. Telefonu şarja koyacağım çünkü. Evet arkadaşlar, sabahları yani gün ya da sabahları böyle geçiyor genelde. Daha kendime de gelemedim. Vallahi nasıl biliyor musunuz? Şimdi e, içeri gireceğim, yüzümü yıkayacağım ama çivi gibi su. E, teknede yaşam denildiği zaman yani güllük gülistanlık bir zaman geçmediğine inanabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Sabahleyin kalkıyoruz. Master kabin ister istemez sıcak oluyor. Ama master kabinden kalkmadan önce içeriden kumandayla Webasto'yu açıyorsun. Webasto on beş yirmi dakika içerisinde burada, burayı yani şöyle normal e, yaşanabilir hale getiriyor. <coughs> Pardon. Ve ondan beraber siz diğer işlerinize, yani diğer işleriniz derken kendinize gelme çalışması. on beş yirmi dakika içerisinde e, burası ısınıyor. E, ondan sonra siz çayınızı koyup işte kahvaltınızı hazırlayıp e, işe çıkıp gidiyorsunuz. Hani öyle her şey güllük gülistanlık değil. Ama güzel mi? E, fena da değil yani. Hani yaşanır, macerayı seviyorsanız, soğuk bana işlemez diyorsanız. Şimdi hallettim. Evet, çalışmayan tuzluğumuz intihar etti.
Tuz artık tuzluktan çıkmış, şeye dönmüş. Şimdi artık e, tuz olayını e, kışın kaldırdım. Bunu esasen döküp temizleyeceğim. Böyle kavanozda tutuyorum şu an. Ben geçen sene e, şöyle söyleyeyim, buradan gözüküyordur. Tuz içi su dolmuş. Su olmuş yani nem, rutubet mesela cıppıl cıppıl. Tuzdan çok her şeye benziyordu. Bu da o oldu ama şöyle ağzı böyle döndürmeli kapak olduğu için bir nebze durabilmiş ama hiç bir şey olacağını zannetmiyorum. Bunun önlemi varsa söyleyebilirsiniz. Alta yoruma yazabilirsiniz. Hani ben bunun önlemini bilmiyorum ama şu an ben bir yere tuz dökeyim desem dökmem mümkün değil. Anca şunu akıl edebildim. Bu en azından kuru kuru, kuru kalıyor. Bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Hani bilmeyenler için izah edeyim. Teknenize gittiğiniz zaman mutlaka ısıtıcınız, hani elektrikli olabilir, e, Webastonuz olabilir. Isıtabildiğiniz kadar teknenizi ısıtın arkadaşlar. Tekneyi böyle ısıttığınız zaman teknenin içindeki o duvarlara yapışmış yerlerden gelen bütün nemi, rutubeti kurutuyorsunuz. Kuruttuğunuz zaman bu teknenizin sağlığı açısından çok çok iyi. Ben şaşırıyorum arkadaşlar. Yani e, ben mesela Webasto'yla yüklenebildiğim kadar yükleniyorum. E, hani ısınsın, ısınsın, kurusun. Şu malzemeler biliyorsunuz e, suya, neme şeye karşı dayanıklı, rutubete karşı dayanıklı olmasına rağmen bunlar bile bir nem kusuyor. Çok ilginç. Hani sanki tavandan böyle bir su damlamış gibi. Yani ben bunlara şahit oldum. Hani gerçi ben giderken bunları e, işe giderken ya da bir yere giderken kaldırıyorum. Hani temasını duvarla, yerle kesiyorum ama böyle de bir şeyler oluyor. Yani e, teknenizin içindeki rutubeti kurutun. Hani bu yarın için sizin menfaatinize. Yazık günah, şimdi bir de her malzeme artık ateş pahası oldu. Ucuz olan hiçbir şey yok. Ben bunları iyi ki yaptırmışım. Şimdi geldi yaptır. Yani yapılmış yapılmıştır. Ben şimdi hemen ben şimdi hemen buradan hemen servis tabakları çıkartayım kahvaltı için.
Umarım beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Yani diğer tuzluğum da burada. <laughs> Karabiberler. Şunlar da biraz daha sağ, daha iyi duruyor gibi. Bir de bunu deneyeceğim. Buna da tuz koyacağım. Bak karabiber de bir şey yok. Ama tuz nedense tuzda büyük sıkıntı yaşıyorum. Ah, bunda da tuz var. Bakın tuz yapışmış. Ama bu da sanki bir nebze kalmış gibi. Sorunum bu arkadaşlar. Çöpümüzü atalım. Şöyle yapayım, süzülsün. Standart arkadaşlar. Evlerde ne kadar çöpünüz çıkıyor da çıkıyorsa. Yani teknede de o kadar çöp ziyadesiyle çıkıyor. Evet arkadaşlar, bugün değerli videomun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ben tabii her zaman gibi kahvemi yaptım. Güzel, güne, güne güzel bir şekilde başlıyorum. Videomu sonlandırmadan önce kanalıma abone olmadan izleyicilerim lütfen kanalıma abone olmayı ihmal etmeyiniz. Videomu beğenmeyi ve videomu paylaşmayı unutmayın diyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Görüşmek üzere.